Arkadaşlar merhaba, bugün oyunu bitireceğiz. İkinci bölümde oyunu bitiren ilk ya. Evet oğlum, normalde başlatmıştım da sevmedim o videoyu, gene kötü oldu. Arkadaşlar bu arada en kanka yemin et, tahta mı lazım sana? Ama nedir, tuğlası var, tahta yok ki. Almış mısın? Adamsın. Dur dur. Dur dur. Heh, tamam. Koş koş koş. Arkadaşlar ne lan, nereye gitti? Gel gel, bin bin bin. Bin oğlum sen. Ben arkada değil miyim? Sağ kırlıya basıyorum, çıkmıyor. Shift mi? Oğlum niye önceden söylemedin? Bir dakika dur dur. Heh, tamam. Kanka yalnız bir şey söyleyeceğim. Yemeğe çok ihtiyacım var benim ya. Fış fış balıkçı. Yok lan. Neyse boşver. Kürek. Balıkçının küreği. Neyse boşver, bilmiyorum. Kanka dönüyorsun şu anda, yuvarlak çiziyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun kanka? Arkadaşlar bu arada ikinci bölümde hayatta ilk defa, bu arada çok geçtik şuna göstereyim. Bayağı bir geliştik. Bir de evimiz de mükemmel oldu. Arkadaşlar oyunu bitirmek üzereyiz. Oğlum videoda oyunu bitirirsem var ya çok güzel olur. Hayatımda ilk defa videoda oyunu bitirdim. Hiç videoda oyunu bitirmedim. Ya bitirdim de game mode'la. Abi. Benim abim game mode çok zor. Zar zor buldu var ya maden. Arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı kötü. Lan bana geldi. 3 tane ender gözü var. Kanka 8 tane mi lazım da ender gözü? 12 tane falan mı lazım? Kaç tane lazım? Ender gözü sana 16 tane var. Oğlum daha az lazım da fazla olmuş.
Arkadaşlar oyunu hadi bitirek ya. Bulabilirsek var ya. İnşallah. Arkadaşlar denizin ortası. Ah. Ah, kıyıya geldik kanka. Burada olabilir belki. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Evden 20 kilometre uzaklaştık ve kaybolduk. Abi bu nasıl burada olabilirmiş ya? Denizin ortasında. <laughs> Denizin ortası. Sen git gene git. Denizin ortasında ada var ya. Ağlayacağım. Oğlum bana geldi yine. Allah'ım yine ileri gösteriyor ya. <laughs> Arkadaşlar keşke o videoyu durdurma olsaydı. Bence bu dakikaları geçmelisiniz. Yok kanka. Durdurulmuyor. Bilgisayarda olduğu için durdurulmuyor. Yemin et bunda. Arkadaşlar bu dakikaları geçin. Geldi sana. Kanka burada denizde. Lan. Kanka bir dakika. Neredesin? Kanka beni yanına ışınlasana. Ben denizin ortasındayım. Kanka neredesin? Kanka neredesin? Gel. Kanka birkaç tane ender gözü var denizde. Arkadaşlar geldik. Zor bir mücadele. Yok kanka Allah.
Ben de. Aa. Heh, tamamdır kanka. Gel şimdi var. Gel gel. Oğlum var bende. Işık var bende. Kanka şuradaydı en son. Creeper var kanka. <laughs> Abi şunlar çok gıcık oluyorum ya. Fare gibi. Sweet mi? Oha bu ne? Buralar burası ne? Kaç kanka. Kaç kanka. Öldü. Aa bu ne? Burası oğlum burası. Bak bir. Burası değil. Hadi oğlum bul. Önüne bir creeper çıkmazsın ya. Kanka bir tane daha var. Kanka senin ismini görüyorum dur. Yok lan burada sandık mandık. Gidiyorum ben. Buldun mu? Buldun mu kanka? Ne diyorsun oğlum? He. Kanka bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. İşte oraya geldim de. İyi ki vurmuşsun. Aa patla patla patla. Oo. Patla patla patla. Patla. Oo. Patla patla patla. Ölmemeye çalış. Ölmemeye çalış ya. Kanka yalnız yiyeceğim yok benim, ben bittim. Yiyeceğim yok oğlum benim. Yiyecek almam lazım senin. Yemin et.
Arkadaşlar arada game mode'dan yiyecek almamız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Lan nerede? Işığım yok. Şivik. Nasıl ses çıkartıyor öyle? Bu ne lan? Örümcek. Gel lan buraya. Çok iyiydi abi ya. Sweet git. Gel kanka orası. İşte. Enderman öldü. Arkadaşlar bir bulduk. Hadi gel. Kanka gel gel gel. Koyuyor. Koy kanka, doğru düzgün koy ama. Farklı bir şekilde koyuyor ha. Öyle koyuluyor. Güzel. Atlıyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Allah. 2 3. Ay. Arkadaşlar. Abi. Şu anda çok heyecanlıyım. Abi çok zor işte bu. Neredesin kanka? Hiçbirinin gözüne bakma kanka. Hiçbirinin rahat rahat devam edelim. Kanka onları kırmamız lazım kanka. Yukarı çık kanka, ben de şunu kıracağım. Kır kanka onları. Kanka ben de şurayı kırıyorum. Ben de su yok maalesef. Kanka hepsini kırmamız lazım. Kanka vuruyor. Yaptım. Patlattım oğlum bir tanesini. Ne oluyor? Öleceğim kanka. Kanka. Yanına ışınlayabilir misin? Arkadaşlar bitti. Abi bunu game mode'da yapmadan imkansız neredeyse. Oğlum çok korkuyorum. Bir tanesini patlattım. Abi çok heyecanlıyım var ya şu anda. Uzayda gibiyim. Ona benziyor zaten. Patlat oğlum.
Kanka bakma ama benim gözüme bakma. Lan. Abi. Çok zor. Sen beni görmen lazım, öleceğim. Oğlum ben sana ne yaptım? Hadi yatma. Suya gelirsen gel. Kanka adamsın sen ya. Ne olur kapatma, tamam mı? Kapatırsan bitti. Ama adamsın. Şükür. Abi çok zor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım var ya şu anda. O Enderman abi bana biraz saldırdı, ölümden döndüm. Kanka geldi. Geldi. Bismillah. Kanka arkadaşlar ben yalnız çok heyecanlıyım ya. Çok zor abi burada. Ok lazım bana kanka, bana ok lazım. Oğlum sende var kaç kere. Tamam o zaman boş. Bir dakika kanka. Çek kanka. Yani yok. İşte benim de şeyim yok. Ha, patlattım ben onu. Tamam kanka, bitti mi? Hepsi bitti. Buraya gelsin şimdi. Gelse öldüreceğim. Oğlum yürü gidin bir ya. Arkadaşlar. Ne basiti? Bu ne basiti? Ne basit oğlum? 3-4 tane Enderman bana dalıyor. Ben bakmıyorum oğlum, öylesine dalıyorlar. Kanka uçtum ben.
Kanka beni görmen lazım. Uçtum ya. Öldüm ben kanka. Bekle. Sen ışınlayamayabilirsin oğlum. Oğlum çok iyi ya. Hepsini neredeyse öldüreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evi gösteremedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hiçbirinin gözüne bakmayacağım. Bildiğin yere bakacağım abi. Ha, bir tane daha mı var? Kanka bir yere konuyor oğlum. Buraya konuyor ya. Gel lan buraya. Geliyor buraya gel. Gel. Gel buraya. Kanka işlemiyor. İşlemiyor var ya. Kanka ölmek üzere. Öldürdü. Abi kaçtı ya. Arkadaşlar. Abi oyunu bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar buna ne olur like atın artık ya. 111 abone olmuşuz. Oha abi bana ne yaptı? Bana çok kötü sinirli abi bu. Bu abi bize çok kötü sinirli yalnız. Yeter lan rahat bırakın beni diyor. Bize rahat bırakın. Gel. Ya vur. Kanka ölme sen. Ölme oğlum. Ölme sakın. Kanka su su. Kanka su. Ölme. Kanka ölmek üzereyim ben. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Bitirdik. Evet arkadaşlar. Oyun bitti. Kanka git. Oha oğlum oyunu bitirdik ya. Arkadaşlar. Hayır kanka.
Eyomen yazıyor bak. <laughs> Abi ya. Kendi ismimizi söylüyor. Oğlum bitirdik arkadaşlar. Çok güzeldi ya. İki bölümde bitirdik ya. Oyunu iki bölümde bitirdik. Böyle bir şey mi olur ya? Abi. <laughs> Arkadaşlar valla böyle bir şey yoktur ya. Ben bunu atlamam abi. Ben bunu biraz bakarım. Çok iyi ya. Bitti lan. Oyunu bitirdik. Oğlum bir canım kaldı. Yemin ederim bir canım kaldı. Arkadaşlar oyunumuzu bitirdik. Çok hızlıyım lan niyeyse. Oyun bug'a girdi çok hızlılıktan. Heh, arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Çok güzel bir oyundu. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyemeyeceğim çünkü bitti. <laughs> O yüzden arkadaşlar diğer seride görüşürüz arkadaşlar. Evet, diğer bunda mı? Bunda mı? Bunda. Bunun 3. bölüm falan gelecek mi? Arkadaşlar Kayra diyor ki abi bunun 3. bölümünü de çekeriz diyor. Şehir yaparız diyor. Daha çekeceğiz, bitmedi. Oyunu bitirdik ama. Gel bakayım gel. Heh, iyi güzel, Nether patlamadı da. Arkadaş ne geçmedi? Oğlum YSC'ye bas. Allah Allah. <laughs> Abi dur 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 dur. Şimdi Creeper var, gene Eyomen'in ölümden dönmesini izlemeyeceğim. O yüzden. Gel Hüsamettin'im, beni takip et. Gel kanka. Ben hala 17 seviyeyim ya. Abi ben de Eyomen oyunu bitirdik. Oğlum sana et vermek istiyorum. Kanka bana biraz et versene. <laughs> Oyunu bitirdik abi ya. Et ver lan biraz. Ah, son anda. Arkanda Creeper kaç dedi. Kayra bir anda korktum. Abi nerede lan? Hani vermemişsin.
Ha. Abi arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Daha bölüm çekeceğiz dediğim gibi. Bitti. Evet arkadaşlar, bitirişini F5 ile yapacağım. F5. Lan. Heh. Evet arkadaşlar, çok güzel bir bölümde oyunu bitirdik oğlum. İki bölümde oyunu bitirir mi? Tabi diğer bölümler de gelecek. Tekrar tekrar oyunu bitirmeye devam ederiz oğlum biz. Çok güzel geliştik. Bu arada evi göstermedim lan. Bir evi göstereyim.
Yani şöyle göstereyim.
Aynen. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar şey diyor ki daha tamamlamadık evi diyor Kayra. 3. bölümde yani video dışı tamamlarız diyor. Altınları mı? 5 tane altın var oğlum bende. Lan. He. 49 tane. 49'du 49. Arkadaşlar çok güzel bir bölümde. Şöyle göstereyim. Evimizi burada. Bir de şurada balkonumuz var. Çok güzel manzaralı. Nether'ımız burada. Evet, bitirişi son olarak burada yapıyoruz. Kaskı çıkartayım mı? Lan. Kendi yüzümü göstermek istiyorum ha. Kaskı çıkar dedi. Çıkartalım. Ay bayağı canım gitmiş ya. Zırhın canı. Kanka bana dönsene bana. Arkaya dön. Ha. Şöyle manzara da çıksın da. Arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir 10 like falan gelirse şehir yapacağız <laughs> Kayran dediği gibi. Abi bayağı iyi geliştik. Çok güzel bir videoyu. Görüşürüz. Bye bye.